Selam herkese. Bu derste bir form uygulamamızı nasıl exe dosyası haline getirebileceğinizi kısaca anlatacağım. Çok basit bir şey ama insanlar bazen takılabiliyorlar. Evet, exe haline getirmek için öncelikle bir form içine birkaç tane komponent koyalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, çok basit. Bir tane buton atıyorum. Bir tane text box atıyorum. Bakın, ya bunların hiçbir çok özelliği yok. Butonun içinde sadece bastığınız zaman text box'ta işte Hello World gibi bir şey yazdıracağız arkadaşlar. Exe yapıyoruz yazalım. Şimdi bunu save ettim. Şimdi bu basit bir form ama hiç önemli değil. Çok kompleks, karmaşık bir form da olabilirdi. Bir sürü burada class'larınızın olduğu, bir sürü onlarca, yüzlerce dosyanızın olduğu proje de olabilirdi. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Aynı şekilde yapacağız exe'ye dönüştürmeyi. Şimdi buraya geliyoruz. Projemiz, benim projem, bu test amaçlı açtığım proje. Sizin herhangi bir projeniz olabilir. Projenizin üzerine geliyorsunuz. Çözüme değil, bakın projeye. Geldim burada. Burada arkadaşlar yayımla var. Bakın yayımlaya tıklayın. Yayımlaya tıkladığınız zaman burada folder profile pub XML var. Daha önce yayınladığınız şeyler varsa burada gözükür. Sizde gözükmeyecektir. Ben yapmıştım. Burada yeni diyorsunuz arkadaşlar. Yeni, bakın yeniye basacaksınız. Ben daha önce birkaç tane yayınlamıştım. O altta gözüküyor onlar. Siz yeniye basacaksınız ya da direkt bu ekran, şu ekran karşınıza gelirse de benim şu adımdan itibaren devam edeceksiniz. Şimdi ben daha önce bir yayınlama yaptığım için bilemiyorum sizde nasıl bir şey çıkacak. Ama bir şekilde şu ekrana ulaşacaksınız. Yani direkt kendi de çıkabilir yayınlaya basınca ya da şu yeniye basınca da çıkabilir. En kötü ihtimal yeniye bastığınızda kesin bu ekran karşınıza çıkacaktır. Burada Azure, ClickOnce, Docker Container Registry ve klasör seçenekleri var. Klasör seçeceksiniz arkadaşlar. Bunların hepsi bir yayınlama seçeneği, publish seçeneği. Azure üzerinde yayınlayabilirsiniz, ClickOnce'da yayınlayabilirsiniz. Docker Container Registry, Docker üzerinde yayınlayabilirsiniz. Bunları Docker içinde yayınlayabilirsiniz. Ama biz şu anda en klasik olan metodu kullanacağız. Klasör, yani exe oluşturacağız. Klasörü seçin, sonrakine basın. Yine burada ClickOnce mı klasör mü diye soruyor. Klasörü tekrar seçin ısrarla. Burada klasör konumunuzu soruyor sizden. Sizin burada seçeceğiniz dizin şey olsun arkadaşlar. Benim mesela publish böyle bir dizi. Önce bir böyle bir dizin kendinizi oluşturun. C'nin altında herhangi bir dizin oluşturun. Kendi isim verin. Ben böyle kendim oluşturdum bunu. Publish diyorum. Yayımlanmaya hazır diyor. Bakın hazır, release, taşınabilir. Yayımla dediğiniz zaman İşlemleri gerçekleştiriyor. Bakın şurada şu anda yayınlama işlemini yaptığını görüyorsunuz. Evet. Buraya geliyorum. Başarılı dedi. Şöyle gelip açtığım zaman bakın şu benim burada PNG dosyamda. Bunu yokmuş gibi düşünün. Şunları kendi oluşturdu. Bakın şunları kendi oluşturdu ve bir exe'm var. Gördünüz mü? Bu projemin ismi .exe isimli bir exe oluşturuyor. Projenizin ismi neyse sonuna nokta koyup exe yapıyor. Çift tıklayın bunu. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı. Bu kadar basit arkadaşlar publish etmek. Siz de programlarınızı bu şekilde publish edebilirsiniz.